Merhaba arkadaşlar, bizle birlikte Gariden sağ oynayacağız. Videomuza başlamadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi biz böyle biriyiz. Tamam, bakın kılıcım mükemmel zaten.
Üç tane var ya.
Allah oldu. Şu an katil bir yerde. Orada, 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 orada. Beni şu an gördü galiba. Yanlış tahmin etmediysem. Umarım bulamaz bizi. Dua edelim bulamasın diye. Evet, galiba şu an bizi buldu. Arkadaşlar bu şarkı niye geldiğine bakma. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay, hayır, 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 hayır. Allah, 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 kaç, kaç, kaç. Allahu Ekber.
Vurdum seni.
Kaç, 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 kaç kardeşim benim. Kaçmamız gerek şu an. Beni nasıl göremez lan? Körsün. Kardeşim bu. Bu adama körlük koymuşlar. Beni göremez. Orada bir yerde. Aha. Benim her zaman bozukluğu zaten. Bu şekilde görüyor zaten. Şu an hala kimse ölmedi. Ben kaçar o zaman. Kimse öldürmüyor. Beni epey sıkıcı yapıyor oyunu. Benim buram beş oldu.
Bir şey anlamadım valla.
Allah orada gördünüz. Evimden çık. Bulma ihtimali de var ben. En çok çünkü beni gördü.
Keşke.
Gelme inşallah buraya gelmez şu. Burada saklansam beni görür mü? Elimdeki bakın getiririz. Aa motor. Heh. Aldım. Ne işe yarayacaksa bilmiyorum. Allah bilir. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Allah bilir. Değil mi katil? Aynen Allah bilir. Allah bilir. Aha oyuna bir şey oldu. Hepsi o şey yüzünden. O ne lan? O ne lan uzun şey gibi.
Bu ne?
Bir tane köpek var.
Bu ne bu? Ana uçak çarptı. Hayır git lan. Git bura, bizim evimiz burası, gitsin. Burası senin evin değil kardeşim. Git. Hop. Ya. Demek ki oyun izin vermiyormuş ona.
Evrim geçirmiş bile.
Uhu. Kutunun içinde kalan Mines mi? Ben bence e, Mines olsun. He, Mines. En sevdiğim şey o. Kutunun içindeyim. Eğer hala like atmayı, abone olmadıysanız küçük bir hata yaptınız gerçekten. <gasps> Birinci oyunda. Wow. Wow. yüz yedi kere oyundan kaçıp beş yüz elli bir kere maşallah. Oyunun bir. Hadi ben çıkarım lan. Hadi çıkayım. Hadi. Oğlum zaten oyun başlamış, bebek miyiz? Oyun hızlı açıldı. Ayıp olmuş. Ben daha oynayamadım bile. Deniz yazıyor. Oradan ne alaka anlamadım ben de. Hadi. Hadi yürü. Yürü. Onu ittirmemiz gerek arkadaşlar. Çok yavaş gidiyorsun ne kadar. İlk kişi öldü bile. Gidip kurtarayım ya. Ölmez. Otomatik değil.
Beyaz. Dün karı çekerken telefonuma su kaçtı. Sonra şarjı takar şeyde oturdum.
Hayır. Hayır. Abi olmadı Allah.
Şarj olunmuyor işte, su kapmış telefon. Bilmiyorum, böyle üç saat
Geziyor beş saattir bu oğlum.
öyle şarj olmaya başladı.
Dur ben şunu alayım.
Korktum bir an var ya, kalbim yerinden fırladı.
Kardeşim gel gel. Dur.
Ne yapmışsın öyle?
Allah Allah bilir kaç tane oldu. Vay be.
Ne o?
Görüyor da ama ben yakalamıyor. Sen insan mısın? Abi koş lan dürbün. Diğer taraftan dönmek zorundayım. Çok korkunç. Aha gel ikimiz gidelim. Üç kişi hatta. Oh my god. Oğlum hepsi orada da orada. Aha gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim, beni kurtar. Beni kurtar. Beni kurtar. Beni kurtar. Hayır. Yakalandı vallahi. Sen mi kurtaracaksın beni? Gel kurtar. Gel. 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 Gel koçum.
Ha vallahi kurtarıyorum. Evet. Gel. Hayır, kurtaramadım. Çok üzüldüm ama. Üzgünüm. Gittim, Allah bilir. Vallahi Allah bilir. Ya bulur ya bulamaz. Orada yine de özür dilerim. Kurtaramadım. Sadece o dürbünü almak için her şey. Beni bulman imkansız. Ka. Hayır. T N T'yi patlatmadık. T N T'yi patlamadık bak. Allah'ım. Aha birileri ettirmiş zaten. Hızlı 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 hızlı. Patlatmazsak ölürüz. Neden arkadaşlar? Çünkü hadi. Hadi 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 hadi. Be dört üç yeminle kurtardık herkesi. Bom. Tam patlatmamız mükemmel. Ve şurada saklanayım en iyimiz. Oha, iki kişiyiz şu an. İki kişi bir katilde saklanırsa. Orada. Onun kılıcına baksana. Hayır buldu deme. Hı, buldu. Belliydi. Kardeşim bir zahmet beni kurtar la. Allah'ına kurtar. Hadi kurtarırsın be. Gel. Gerizekalı. Gel diyoruz gelmiyor. Gel diyoruz gelmiyor. Ha aşağı düşüyoruz. Hayır. Oğlum ne oldu ya? Kotta hurt. He hurtladım tamam mı? Tövbe. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oğlum seni bulacak. Oğlum sen yani buna mı yardım etmek istiyordun gerçekten o zaman? Aferin. Herkes öldü. Her, herkes öldü herkes. No matter survivors. Bak geri zekalı. Kurtar, kurtarsaydın kazanacaktık geri zekalı sen. En çok level olan kim? E benim. Ni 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 ni. Ad, Adilin. Hadi gelin bunu yapayım. Miş. Bitti. Oğlum bunun nasıl kılıçları var lan? Aa bu kılıç bende vardı eskiden. Ama maalesef artık yok. Mutlu komşuluk kardeşim. Herkes adil zeminleri seçsin ya da. Adil zemin, adil zemin. Allah belanı.
Aa! Oğlum ben o kılıcı nasıl saçayım? Ya onu da kılıcı nasıl saçayım? Öldüren kişi buymuş. Vay ne çakal seni çakal. Hangisi? Bu. Oğlum bunu öyle kılıcı nasıl oldu? Hadi bakalım kim çıkıyor? Niyat mı? Hangisiydi? Aynısı çıkmazdan inşallah. Başlıyoruz başlamasını. Heh. Korktum lan. Nasıl bakıyordu? Oyunun birincisi olmak için her şeyi yapacağım. Allah belanı. Hmm. Ben bunu alacağım. Nerede? Allah belanı. Kaç. Gördün mü? Uzaktan nasıl yakaladı saymam. Saymam. Bir yardım etsin. Yardım. Gel. Gel Allah'ını sevdiği kulu gel. Yardım et. Aferin. Yardım etmedin diye öyle ölücü ölür. Ya Allah kaçacağım. Şuna bakacağım. Abi orada nasıl yakalar? Yakalar mı? Bit bit bit. Bit seni. Her zaman beni takip ediyor. Ben burada güvende kalırım. Artık yardım etmek de gerek yok. Hop, çantama bakayım neler var. Napper hemen almayın la. Bedava alsanız kardeşim. Abi gelse bu. Oo, iki kişi yakalamış. Hayır gözüküyorum. Bence böyle yapalım. Aldım mı? Aldı aldı aldı. Böyle birazcık da gelin. Siz bana yardım etmediniz. Ee, cezanızı öyle keserim lan. Neyse yardım edin. Öldüler de. Hayır, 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 hayır.
Görme kardeşim benim. Ben tek yokum bu evrende. Tövbe. Tövbe. Alt kılıcım gözüküyor yok kılıcım. Kılıcım gözükmese tamam diyeceğim. Böyle olur ya. Yani böyle baktıklarında yani uzağa baktıklarında göremezler. Bence de. Sadece minik bir şey gözüküyor buradan. Bacağım gözüküyor. Bakın şurada. Beyaz bir şey var. Bir de kılıcımın ucu. Bence sağ kurtulduk kesin ya. Aynen. Dört kişiyiz şu an. Beş saattir bu katil nerede? Allah bilir. Sanki kendimi çalı gibi hissediyorum. Yaklaşıyor. Biliyor musunuz en iyi eğilmek ha. En iyisi eğilmek. Beni görmek ihtimali sıfır. on sekiz. Evet hadi. Hadi. Kazandım. Kolaydı kardeşim. Oradaki kafeste biri olmasaydı ölmüştüm ha. Ben söyleyeyim. Sıfır S K S mi? Kardeşim biraz az sanki. Oha beş yüz on üç kişiyi kurtarmışım baya. Baya değil mi lan o? Baya gerçekten harbiden baya. Hop hop. Sadece bu kişi bir kişi kurtarmış. O da sıfır escapes iki kills. Kardeşim çalışmanız gerek oyunda. Çalışmazsanız ölürsünüz. Bu Allah belanı. Hadi seçiyorum sizi.
Şu kırk altı kedisi var ya, o beni geçmek üzere ha. Allah'ım ne olur ben inşallah çıkayım. Amin. Dua edin bana arkadaşlar. Hadi dua edin. Çadırın üzerine çıktım. Kimse beni burada yakalayamaz. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi bakalım. Be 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 be. Gene aynısı çıktı. Nasıl bir şey acaba? Oğlum bu kılıcını değiştirmiş lan. Tipe bak. Benim mükemmel bir saklanma yerim var. Onu da kimse bilmiyor. Burada doğmasaydım iyiydi. Ha vallahi. on saniye, on saniye, on saniye diyor. Koş, yetişir miyim? Evet yetiştim. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Allah belanı. Zaman kaybettim. Git. Eğil bari. Gitti zaten. Burada hayatta kalırız yüzde yüz diyorum. Gel gel. Dur. Koş. Git ya vallahi belası. Eğil bari. Bari eğil. Hı, gerizekalı. Eğil. Eğil lan salak. Koş saklan. Biz bunları kurtaramamız imkanı yok. Şükürler olsun eğilmiş. Yoksa bu bizim yerimizi belli edecekti. Herkes sessiz olacak. <clears throat> Daha geldi.
Şarjım niye dolmuyor?
Katil bir yerlerde geziyor.
Ya
Kaçma dur. Seni kurtarayım. Git. Hayır. Hayır, burada kaldım ben. Olamaz. Aha biri kurtarıyor onu, gördüm. Bizimkiler ölecek. Bizimkiler. Buraya geliyor değil mi? Ha. Hayır, oradan gitmiş. Neyse ben de gidip kendim kurtulurum. Zaten buradalar. Allah razı olsun sizden. Sizi çok seviyorum. Eğil, eğil. Hayır, hayır. Kurtuldum, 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 kurtuldum. Ya git benim peşimdesin her zaman. Ay koş, koş, koş. Zıpla, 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 zıpla. Koş, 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 koş. Hayır. Beş, beş saat beni kovalıyor ya. Git diğerlerini kovala. Salak şey. Biri diğerlerini kovalasa ne olur Allah aşkına. Ben artık ben yapacağımı biliyorum. Ben yapacağımı bildim. Öğrendim. Bu da bu kaç taneymiş? Verdim almıyorum. Ben de hangisini almak için biriktireceğim biliyorsunuz? Neredesiniz lan kardeşim? yedi bin T L'lik. Ama nasıl alacağım, çok imkanı yok bunun. Bence yedi bin T L biriktirsek bizim için daha iyi. Siz seçin ama ben seçmeyeceğim. Şöyle bir şey seçmezsiniz ama bilmiyorum. Nasıl seçeceğiz? O ne lan, rengarenk bir şey. Bana ver lan. Kardeşler yeşil benimki. Bundan da aynı kalacağız. Zıplaya kaldı ama bir şey olmaz. Değdi bana.
Ben Sinsi. İsmim Sinsi. Adım soyadım da Bebek. Ne biçim dedim ama hadi sinsi gibi yürüyelim buradan. Hop. Ha, oyuna güçlü biri katılmış. Gerçekten güçlüymüş. Hatta biri daha daha güçlü. Hadi başlayalım. Bak. Bak şey gene bozuldu, gördünüz mü? Mı? Ha merhaba. Bana ne isim koyalım? Koymayalım. Oha, araba eklemiş lan buraya. Eskiden burada araba yoktu. Ya keşke sürebilseymişiz. Ama o diyor ki sürme. Ne ya? Kaplumbağa dedim. Bakın araba geldi de. Hop. Fake atsak mı? Attık da. Duvarın arkasında nasıl yakalanıyor? Beni kurtarın bari. Kurtar, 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 kurtar. Zahmet kurtarırsınız değil mi? Değil mi? Sen kurtarırsın. Abi kurtaramadı. Dur ben seni takip edeyim. Sen de beni takip et. Olmaz mı? Olmazmış. Kanka gel biz bir şey yapak. Ne yapak bilmiyorum, Allah bilir yani. Yani Allah bilir, ölecek miyiz bilmiyoruz. Hadi gel yaşayacağız biz kardeş. Kim bizi kurtaracak? Oğlum bize can lazım bu ikisi. İkisi. Gel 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 gel. Bana can ver, bana can ver, bana can ver. Bana can ver, bana can ver. Bana can ver. Hayır, bana can ver, ölüyorum. Hayır, öldüm. Öldüm. Herhalde ilk video bu. Evet, videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kanka üzüldün değil mi? Hepimiz de kaybettik. Hepimiz.